Arkadaşlar bugün sizlerle almış olduğum lol bebeğimi açacağım ve dayanamadım. Heyecanla açtım bir kısmını. Winter Disco Pets. Anne hadi gel.
Tamam.
Açıyorum. Çok heyecanlı. Bunlar sizin için yapacağım. Ana açılmıyor. Annem geldi. Anne açıyorum.
Aç kızım.
Aç kızım diye. Arkadaşlar açtım. Mesaj geldi. Arkadaşlar mesajım şöyle bir şey. Anne içinden böyle bir sticker çıktı. Böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci katman açacağım. Ver açayım vereyim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Oo tam açalım. Ben becerikliyim. <laughs> Anne bak. Arkadaşlar mavi pullar çıktı. Dur. Ne diyor? İçine su kat diyor. Ben bir bardak koşup su getiriyorum. Evet arkadaşlar su kattım ve böyle oldu. Açıyoruz. Bir paket çıktı. Wow. Böyle. Bir tane stand çıktı. Standı hemen yapalım. Çok heyecanlıyım. Böyle mavi bir şey çıktı bana. Kapatalım. Böyle bir şey herhalde. Ve böyle bir şey. Tahmin etmeye çalışıyorum. Taç gibi bir şey. Ay, tahmin edemiyorum. Bana böyle bir şey çıktı. Şimdi içine takılıyor herhalde. Nasıl açılıyor bu? Açarız sonra. Böyle zaten aleti. Ben çok merak ettim şu koleksiyon broşürü. Çok merak ediyorum şu koleksiyon broşürünü. Ay ne güzel petler var. Arkadaşlar şuradan en çok çıkmasını istediğim pet söylüyorum. Wow. Tavşan bir pet var, onu istiyorum. Şöyle bir koleksiyon broşürü. Ben bunu istiyorum ben. Glitter Glow Fleur Fleur gibi bir şey. Çöpler bir anda kar krem burada açmaya çalıştım bir küre. Şunu aç. Annem açtırırız arkadaşlar. Mesajım var, görmüştünüz. Kürem. Koleksiyon broşürüm. Ha, açalım.
Aa! Bakmıyorum. Bunu at gitsin. Çok güzel bir taç çıktı. Arkadaşlar bakın. Attım gitti bu şimdi. Sesler için özür dilerim.
Tamam izle. Ne istiyor işte Efe abi? Ha?
Açıyorum.
Hangisi?
Tarak çıktı. Bu da pembiş kedili bir tarak. Bununla bu uyumlu. Nasıl sıradaki paket. Çöpleri atalım.
Korkuyor musun?
Ufak bir şey.
Aa, boğazına bakmak için ama. Korkma, tamam mı?
Bu ne ya? Toka çıktı. Ana. Pet olmalı. Bu petim benim. Kaçıncı surprise'dayım? Peki boş ne? Varmış dolu. Bu da dolu. Boşları gönderiyorum oraya. Arkadaşlar. Arka plana. Şimdi. Aa, bir tane daha çıktı. Aynısından. Arkadaşlar iki tane çıktı. Bir şey daha var. Ben şok, bakın. Açamıyorum. Açtım arkadaşlar. Aa, böyle bir şey çıktı. Çok cici bici iki tane toka çıktı. Bunu da gönderdim. Şimdi mesajımız bu.
Şöyle bir şey var. Zaten onu yapsa da doktor amca, doktor abla iyilik için yapıyor.
Son içinde daha bir şey var ama ne bilmiyorum.
Şimdi okula Okula gidelim bakalım. İki tane ilacım var. İlaçlarını içeceksin. Unutma. Ayrıca mandalina yiyeceksin.
Aa.
Duydun.
Kolye çıktı. Kolyenin bileklik mi bilmiyorum. Da gönderdim çöplüğe.
Hadi hadi gidiyoruz. Koşalım şimdi. Koş yürü.
Ve bu da biberon. Biliyorum çünkü. Hiç biberon çıkmadı. Petime kıyafet çıkmadı arkadaşlar. Pop pop. Böyle bir şey çıktı. Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son olarak bebeğimiz kaldı. Tüm ürünleri göstereceğim. Göstereyim de bekliyorum. Biberon.
Çalışıyorlar ya. Bakalım yapabilecek misin?
İki tane bu tokalardan.
Onun düğme noktası varmış. İlk onu deneyeceğiz.
Kolye.
Önce birazcık su dolduralım.
Şöyle küçük nokta tarak ve sticker. Şey çıkıyor şimdi de bebek.
Suyumuzu doldurduk. Bakalım deneyeceğiz önce. Yapabilecek misin? Al bakalım.
Çok heyecanlandım.
Otur bakalım dene.
İkisi bir güzel bir şey mi?
Hayır durmadı. Bir daha dene bakalım.
Aa, siyah bir şey çıktı.
Hayır anneciğim. Yavaş at annem. Bir kere daha.
Siyah bir pet çıktı.
Oraya doğru at Efe.
Siyah petçik.
Şimdi neymiş biliyor musun?
Tüyleri soyuluyor.
Güya bunun içine birazcık su koy, tuz koyduğumuzda istediğin kadar yap hep dik duruyormuş.
Aa, yüzü de sahte bunun. Broşa bakmak istiyorum şu an.
Böyle duruyormuş. Deneyelim mi?
Böyle çıkan bir şey bu.
Hayır anneciğim.
Hiç bilmediğim hiçbir şey.
Sadece tuz. Tuzumuzu alalım.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Kapağı açalım. Kapağı açtık. İçine birazcık tuz.
Aa, çok yapışkan. Tüyleri de çok yumuşak. Ay, yüzü de sahte.
Biraz daha.
Aa, bismillah.
Tuzu koyduk.
Ne oluyor? Derisini soyuyorum şu an.
Şimdi kapağı kapatıyoruz. Biraz çalkalayalım.
Böyle bir yüz çıktı.
Şimdi güya deneyde bunun dik durması gerekiyormuş. Dene bakalım.
Ah, arkadan topuzları var. Siz görüyorsunuz.
İnanmıyorum, gördün mü? Oldu. Aa, şimdi niye olmadı? Bir kere daha dene.
Galiba şansımız bitmiş.
Hayır ama dik durmasın. Demek ki bu numaraymış. İkinci deneye geçelim.
Galiba değil.
Oldu! Çık! Çık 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 çık. Bir kere daha dene.
Kuru kaldı bir tek.
Oha, gerçekten oluyor. Demek ki bu tutan bir şey.
Çıktı.
Ama arada da olur.
Böyle bacaklar var.
İkinci deneye geçelim. Demek ki bunu deneyebilirler. Hadi ikiye geçiyoruz.
Zebra bir bebek çıktı bana.
İkinci deneyimizde ne var biliyor musun?
Görmedim. Zebra desenli ayakları var.
Güya bir tane elmaya şarj aletimizi batırdığımızda, diğer tarafı da tabletimize ya da telefona taktığımızda şarj ediyor.
Onu gördüm. Bunun yüzü böyle bez gibi. Niye öyle arkadaşlar?
Hadi deneyelim. Bir tane elma getir, koş.
Aa, yüzü de yapışkan. Onu bilmiyordum, yemin ederim.
Koş koş koş. Elma orada. Bir tane şarj aleti. Hayır, şarj aleti lazım.
Wow. Böyle bir pet çıktı.
Bir tane de tablet ya da bilgisayar.
Kedi çıktı.
Heh, onları getir. İçeriden çıkar.
Koleksiyon broşuna bakalım.
Şarj aletini ve tableti çıkar bakalım.
Nerede benim bebeğim?
Evet, şarj aleti. Otur bakalım. Şarj aletimiz, elmamız ve tabletimiz.
İstedim.
Üçü de burada.
Çıkmamış.
Şimdi şarj aletini elmaya takıyoruz. Taktık.
Arkadaşlar bana purpurus gibi bir şey çıktı.
Şimdi bunu da güya şarj aletine taktığında çalışması gerekiyor.
Glow
Tak bakalım. Taktın mı?
kulüpten
Şarj ediyor mu?
ve çok güzel.
Demek ki bu yalanmış. Demek ki böyle bir şey yokmuş.
Ama bunun ayakkabıları çıkması gerekiyormuş. Gerçekten ayakkabısı çıkması gerekiyor.
Hayır anneciğim, olmuyor. Bu demek ki yalanmış.
Aa, ayakkabısı çıkmadı.
Demek ki TikTok'ta bunu yalan söylemişler.
Poşetler hepsini baştan değerlendiriyorum.
Üçüncü deneye geçelim mi? TikTok uygulama vardı ya hani izlediğimiz. Ha o işte. Hadi üçüncü deneye geçiyoruz. Koy bakalım tabletini şarjına. Ben de bunu götüreyim, üçüncü deneye geçelim.
İnanmıyorum.
Üçüncü deneyimiz ne biliyor musun?
Ayakkabı çıkmadı bize.
İstediğin dövmeyi yap. Ne dövme istiyorsun?
Örümcek adam.
Ben şokum arkadaşlar.
Örümcek adam. Tamam, demir adam ya da örümcek adam, şimdi resmi bulmalıyız. Gel arayalım bakalım. Şu dolabı açalım. Anne bunu yapamayız, bize siyah beyaz lazım.
Boş verin.
Bakalım.
Ah, tüyler birbirine yapıştı.
Ben siyah beyaz.
Bana çok güzel bir şey çıktı.
Ah bu iyi bak, şu örümceği deneyelim, tamam mı?
Tamam.
Hangisi? Bu. Şunu. Kesiyoruz hemen onu.
Açalım.
Kestik. Şimdi bunun için bize ne gerekiyor biliyor musun?
Baktım.
Birazcık su ve gerçek bir parfüm. Bekle, ben malzemeleri getiriyorum. Su önce alalım. Suyu hazırladık. Sıra parfümde.
Takmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Babanın parfümünü alalım. Parfümü de bulduk. Tamam. Suyu da getiriyorum, parfümü de.
Taktım.
Bekle bakalım, hazır mısın? Suyu da alalım.
Neden iki tane çıktı ben onu anlamadım.
Su da burada. Tabii.
Şurada
Neyse bence güzel oldu.
kağıt geldi.
Anneciğim bakalım olacak mı? Şimdi benim merak ettiğim o. Önce bunu suya batırıyormuşuz.
İyice bunu kıyafet muhafı çıkmıyor mu?
Tamam mı? Suda ıslanıyormuş bu.
Arkadaşlar ben şokum.
Sonra bunu bir çıkaralım önce. Getir bakalım eline.
9 sürpriz de bu.
Elini ters çevir. Nereye?
Kolyesi var bunun, böyle taktım.
Şuraya yapalım. Önce parfümü sıkıyoruz.
Tokalar nereye takılacak?
Tamam. Sonra kağıdımızı koyuyoruz.
Allah bismillah.
Ters koymadık mı?
Yapışıyor.
Bu tokalar nereye takılacak ki?
İyi böyle iyi.
Bu da pedimiz tüylüyken taraması için.
Dokunma sakın. Üstüne de parfüm sıkıyoruz.
Ve biberonu nereye takılıyor?
Kurumasını bekleyeceğiz. Anlaştık mı?
Ben bilmiyorum.
Bekleyelim bakalım kuruduğunda nasıl olacak.
Petlerde.
Çok merak ediyorum.
Glitter'lardan çıksaydı keşke ya.
Biraz üstündeki fazlalıkları alalım.
Ayaklarına mı takılıyor?
Çok merak ediyorum.
Neyse ben
Çok heyecanlı. Hayır hayır hayır.
bebeğim böyle bir şey pedim.
Daha değil. Hemen çıkartma.
Bastırayım mı?
Şurada bir kullanma broşu var.
Bastırma. Dokunma hiç. Hiç dokunmaman lazım.
Buraya bir göz atalım.
Heyecanlı mısın?
Flower Pets diye geçiyormuş.
Ama ya olmazsa?
Boş verin. Benim böyle bir bebeğim çıktı ve bu tüyleri
<laughs> Bakalım, ben de merak ediyorum. Önceden hiç denemedim ki ben de.
yani yumuşak, güzel.
Ben sadece bir sakızdan denemiştik.
Evet.
Ben ne bekliyorum?
Sadece bir sakız. Bakalım kuruyunca ne olacak? Ne?
Kremi.
Şimdi deniyoruz. Bakalım.
Çıkartırsak mı acaba?
Sen çıkart istersen. Aa.
Ay dişim acıdı.
Efe üzülme anneciğim. Olmadı.
Yemin ederim ki dişim acıdı.
Efe bunun için üzülme. Kalk.
Ayak standını bir yere takmamız gerekiyormuş.
Bir tane daha deneyelim mi? Hadi bir tane daha deneyelim. Başka deneyelim. Bu sefer kendimiz çizelim ama örümcek adamı.
Taktım. Bana anlamadığım bir şekilde petler kürenin içinde durmuyor.
Anlaştık mı? Bak şimdi ben aynısını çizeceğim onun. Bekle. Bak bir tane de kendim çizdim. Aynısını çizdim. Gel bakalım, deniyoruz şimdi. Şimdi önce suya batırdım.
İki taktik acaba nasıl olur?
Tamam. Getir elini. Elini getir, elini getir, elini getir.
Ben korkuyorum.
Eline koyduk. Koyduk mu? Şimdi üstüne ne yapacağız?
Parfüm.
Parfümü sıkacağız.
Hiç bilmiyorum ki arkadaşlar.
Baba bizi kesecek. <laughs> Parfümünü bitiriyoruz babanın.
Oldu parfüm ki.
Evet.
Ha yandık.
Parfümü de sıktık.
Parfüm yok ki.
Aa, standı takmayı unuttuk.
Yok ki evde.
Babanın parfümünü kullandık. Şimdi bu biraz kurusun.
Bismillah. İkide bir de <laughs> Bismillah, bismillah.
Bakalım inşallah olur ya. Efe olmazsa üzülmek yok, tamam mı? Bu bir deneymiş ama biz deniyoruz şu an. Emin değilim olup olmayacağı konusunda.
Tamam.
Umarım olur.
Standı taktım.
Umarım olur. Dur bekle bakalım.
Arkadaşlarıma hava atlarım.
<laughs> Dur bekle bakalım olacak mı? Hazır mısın?
Hazır değilim.
Biraz üfle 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 kurusun. Üfle üfle üfle.
Kedim başında durmuyor.
Bunu da açabilirsin.
Evet, gittim.
Yavaş yavaş aç. Hazır ol. Olmayabilir. Küsmek ağlamak yok.
Oluyor.
Demek ki yalanmış. Başka deneye geçeriz. Gel buraya. Daha eğlenceli bir sürü deneyimiz var. Devam edelim mi?
Şurasını kazımaya çalışıyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Sticker varmış.
Sıradaki deney köpüklü bez. Sen bezin arkasından üfleyeceksin. Bezin üstünden köpükler çıkacak. Baloncuklar. Hadi yürü.
Böyle.
Hadi.
Ah, içinde durmuyor.
Bunun için bir tane bez lazım.
Evet.
Sallasak salla salla.
Bezimizin kenarını ıslatacağız. Bezimizi ıslattık.
Fazla mı su kattım ben?
Tamam mı? Bezimizin şurasına birazcık deterjan.
Arkadaşlar bu sabitlenmiyor. Ben nedenini anlamadım.
Çok heyecanlıyım. Sapsarı oldu.
Tamam. Üfle. Anneciğim önce dudağına değdireceksin. Yapış. Şimdi. Hızlı. Evet hızlı. <laughs> Efe baloncuklar çıkıyor. Çok güzel.
Bakayım.
Bak. Gördün mü?
Oo, tam çıkmadı ama. <laughs>
Ben daha çok yapmıştım ya. Sen daha az yaptın Efe. Ama bu da güzel. Baksana. Ne güzel patlıyorlar.
Bum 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 bum.
Hepsini erittin. Yeni deneye hazır mısın?
Arkadaşlar şu an güzel oldu.
Demek ki bu işe yarıyormuş. Bu doğruymuş. Koy sen ellerini yıka.
Bana şarkı kulübünden çıkmış.
Efe neredesin? Heh, burada mısın?
Ben bu tüylerini geri takmak istiyorum.
Efe şu anda ne yapacağız biliyor musun?
Çıkarıyorum.
Balondan su fışkırtacağız.
Tüylerini geri nasıl takacağım?
Ben
Evet sen de varsın. Önce bir balon bulmamız lazım.
Tüy döküyorlar.
Balonlar nerede? Hani nerede?
bu balon burada bu çekmecelerinden biriydi. Bu değil.
Kalbim senin.
Burada balonumuz var.
Seni ben ne kadar çok severdim.
Bir tane çıkaralım.
Anne! Anne!
Geliyorum. Geldim.
Balonu çıkardık. Şimdi önce şişiriyoruz.
Şimdi şunun arası bacak arası.
Efe balonu şişirdim de balonu şişirmeyecektik ki içine su dolduracaktık.
Pabuç arası.
Yürü, yürü koş. Koş balonu su dolduralım.
Arkadaşlar ben bunları takmayacağım.
Doluyor.
Tık bacak macak tüyleri falan var.
Doluyor, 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 doluyor.
Burada sahte yüzü var.
Bak. İçi dolu şu anda. Oo çok ağır Efe.
Sahte yüzü. Gerçek yüzü.
Baksana. Gel hadi buraya. Şimdi bunun için bant lazım bize.
Nasıllar?
Baksana zıplıyor Efe.
Bu ne biçim bir balon?
Su fışkırtıyor ama denemedik.
Önce bant bulalım. Bekle ben bant bulup geliyorum.
Ben şu ortalığı toplayacağım.
Nerede bu balon?
Geliyorum toplayayım.